Yarları çökerken asli Savrulduk sevgilim dertlerden yana Zamansız dökülen yapraklar gibi Ayrıldık sevgilim doymadım sana Bak nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti En güzel gitti Nasıl nasılmıştım bilirsin seni Ayrıldık sevgilim doymadım sana Nasıl nasılmıştım bilirsin seni Ayrıldık sevgilim doymadım sana o çocuk gülüşün aklımdan gitmez Yar varsam Rabbime seni bana getirmez Boşalan kadehler teselli etmez. Ayrıldık sevgilim doymadım sana. Bak nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti. En güzel duygular sinindi gitti. nasından senmiştim sevmiştim mi? Seni ayrıldık sevgilim Doymadım sana Nasıl da sevmiştim Bilirsin seni Ayrıldık sevgilim Doymadım sana Hasret rüzgarları çok erken Savrulduk sevgilim dertlerden yana Zamansız dökülen yapraklar gibi Ayrıldık sevgilim doymadım sana Bak nasıl başlamıştı Bak nasıl bitti En güzel duygular silindi gitti